Nefes.
Tahir git.
Nefes.
Tahir git lütfen.
Ben geleyim mi?
Gel tabii ki bir tanem.
Oğluna sarılamıyorsun ama istersen bana sarılabilirsin.
Yangazlar. Gidin tayfayı toplayın. Köprü başında buluşalım. Ben de Nefes Osman Hoca'ya götüreyim. Anamla yalnız kalmasın. Eyvallah.
Asiye, sen de git Nefes bacımla. Yalnız kalmasın.
Vicdanlı kocam benim. Sen de kahroldun değil mi? İlk defa beni gece senden ayrı bir yere gönderiyorsun.
Bunlardan bir tane de bana düşer mi?
Af buyur.
Silahları diyorum, silahları. Oğlumu aramaya silahsız mı geleceğim?
Ha geleceksin yani. Hadi canım hadi.
Evet canım evet, oğlumu arayacağım ben.
Çık hadi çık.
Çıkmıyorum.
Kızım bak ben kendim çıkaracağım. Sonra hödük diye rivriv edeceksin ha. Haydi.
Sen beni bir çıkartmaya kalk da bak bakalım divriği mi ediyorum, ne yapıyorum. Oğlumu aramaya geleceğim ben.
Kızım sen delirdin mi?
Delirdim. En sonunda delirttiniz beni ya. Senden daha deliyim şimdi, oldu mu?
Aman ne. En deli Tahir.
Tahir ne yapıyorsun? Tahir bırak. Tahir bırak diyorum bak, vururum, yemin ederim vururum seni.
Vur, vur. Vur hadi vur.
Tahir bırak diyorum sana. Bırak. Bırak, yemin ederim vururum bak.
Vur hadi vur, vur.
Tahir bırak.
Vur.
Vururum diyorum ya.
Kusura bakma hocam.
Estağfurullah Tahir.
Şey, ben çok özür dilerim.
Estağfurullah kızım.
Bu deli Tahir oğlumu tek başına arayamaz.
Ya asıl sen o elle bilmediğin dağlara gidemezsin.
Ben bu elimle bilmediğim Karadeniz'e gelmişim. Gürcistan'da bilmediğim memlekette Vedat'la başa çıkmışım. Tek başıma. Sonrasında sen geldin ama sen gelene kadar yalnızdım.
Ha, tamam. Ben geldim, artık yalnız değilsin. Tamam mı? Haydi. Şimdi gir içeri, boyunun ölçüsünü görelim. Haydi. Ah, geldiniz mi uşaklar?
Geldik kaptan.
Haydi bakalım, sarın evin etrafını, sinek bile uçurmayın.
Tamamdır kaptan.
Eyvallah.
La oğlum siz ne biçim sülalesiniz da?
Ne biçim?
İki yangaz, bir enkaz, bir de dangoz.
Yenge.
Ne biçim davranıyorsun la kıza? Yürü de boyunu görelim de duda. Mazlum kızı niye sinir ediyorsun? Dangoz.
Çünkü sinirlenince üzülmüyor. Anladın mı yenge? Ağlamıyor, savaşıyor. Şimdi yüksek müsaadenle gideyim Yiğit'i arayayım yenge. Haydi.
He tamam. Git ara haydi rast gelsin. Altın kalpli dangoz bu. Seni seni sıfatına.